Merhaba sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle çizgi grafiğinden bahsediyor olacağız. Çizgi grafiği, Line Plot dediğimiz yapı, Matplotlib'deki en temel ve en sık kullanılan görselleştirme araçlarından, türlerinden birisi arkadaşlar. Özellikle zaman serisi gibi verileri sürekli veri noktaları arasındaki ilişkileri veya değişimleri göstermek için ideal bir görselleştirme aracı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi veri noktaları genellikle bir çizgiye birleştirilerek, çizgiyle birleştirilerek bir trendin veya bir değişkenin zaman içindeki evriminin aslında görsel olarak izlenmesini sağlar arkadaşlar. Şimdi öncelikle çizgi grafiği, yani buradaki Line Plot ne zaman kullanılır, nerelerde kullanılır? Yani bu aslında görselleştirmenin de çok kilit bir noktası. Biz hangi grafiği nerede kullanırız kısmı. O yüzden de bazı notlar aldım sizler için arkadaşlar. Yani bir çizgi grafiğini her yerde kullanmamanız daha sağlıklı olur. Hani her şeyi çizgi grafiğiyle ifade etmek makul ve mantıklı bir çerçeve değil. Ondan kaynaklı bazı nerelerde kullanılır ibarelerini not aldım size. Zaman serisi verilerinde kullanırız. Yani süreç içerisinde artış azalış gösteren, zamana bağlı olarak bir değişkenin, bir verinin hareketini göstermek amacıyla kullanılan bir grafik arkadaşlar. Sürekli değişimler arasındaki ilişkiyi yine aynı şekilde biz gösteririz arkadaşlar. Bir fonksiyonel bir ilişki varsa mesela örnek verelim. Bir değişkenin işte iki katını alıyorsa süreç içerisinde mesela bunu görselleştirmek için kullanabiliriz. Trend analizinde yine kullanılır buradaki grafik türü. Veri işte setindeki bu azalışları, artışları veya bir periyodik süreci varsa bu periyodik süreçleri görselleştirmek amacıyla kullanılır. Ve son olarak karşılaştırma. Yani birden fazla veri serisi varsa elimizde ve biz aynı eksen üzerinde çizerek aralarındaki farklılıkları ya da benzerlikleri karşılaştırmak istiyorsak o zaman çizgi grafiklerini kullanmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi bu noktada bir plot metodumuz var arkadaşlar temel kullanımda. Matplotlib yaklaşımında, nesne yönelimli Matplotlib yaklaşımında çizgi grafiği çizmek için bir AXPlot metodunu kullanırız biz arkadaşlar. Bu metodun en temel kullanımı X ve Y koordinatlarını içeren iki diziyi veya listeyi parametre olarak vermek ve bu parametreye bağlı olarak da çiziminin gerçekleşmesini sağlamak arkadaşlar. Hadi gelin beraber bunu bir yapalım. Öncelikle tabii ki işlemleri yapabilmek amacıyla numpy as np diyelim. NumPy'ı ve matplotlib içeriye alalım arkadaşlar. Pyplot diyelim.
Şimdi örnek bir veri seti oluşturuyorum. Şöyle diyelim. Örnek veri seti. İşte burada işte basit bir zaman serisi olacak elimizde diyelim. Şimdi zaman kısmına baktığımızda NumPy içindeki arange fonksiyonuyla bunu gerçekleştirelim. İşte 0'dan 10'a kadar 0.1 0.1 adımlarla artan bir süreç gerçekleşsin. Bir de sıcaklık olsun arkadaşlar. Sıcaklık da işte 20 artı 5 çarpı şöyle bir fonksiyon tanımlayalım. NumPy içindeki sinüs fonksiyonu, zamana bağlı sinüs fonksiyonu artı NumPy içindeki random modülünden rand fonksiyonunu kullanarak len zaman diyelim arkadaşlar. Ve çarpı 0.5 diyelim. Yani böyle bir sinüs dalgası aslında oluşturmak istedim. Şimdi figure ve x ile beraber bir plot nokta subplots diyerekten bir alt grafik oluşturalım. Fig size'ı da bu grafiğin işte şöyle olsun. 10'a 6 olsun arkadaşlar. Bir ax.plot diyerek benim zamana bağlı sıcaklık grafiğimi çizdirmesini isteyelim. Ve burada da tabii özellikler atayalım. İşte burada özellik olarak işte başlık atayabiliriz mesela. Ax nokta işte set title diyelim arkadaşlar. İşte zamanla sıcaklık değişimi diyelim buna. Font size olarak da şöyle 16'yı kullanalım. Ax nokta xlabel diyelim. Zaman parantez içerisinde gün diyelim arkadaşlar buna. Font size ayarlayalım. Font size olarak da şöyle 12'yi kullanalım. Şurayı kopyalayalım. Bir Y label'ım olacak. Bu zaman değil, bu sıcaklık olacak arkadaşlar. Sıcaklık. Buraya da şöyle santigrat derece diyelim. Şöyle araya boşluğumuzu da koyalım. Tamam, okey, süper. Sonra bir grid ataması gerçekleştirelim. Şöyle grid ile beraber gridin olacağına dair true işlemi getirdim. Line style olarak arkadaşlar, yani çizgi stili olarak kesikli çizgi olmasını istedim ve alfa ataması yaptım arkadaşlar. Bu alfa ataması da benim ne kadar net göstereceğini söylüyor. 0.7 kullanalım isterseniz ve plot.show diyerekten grafiğimizi bir görselleştirelim. Şimdi bakayım, bir yerde hata yapmışız. Random yazmışız. Şurayı random yapalım. Bakayım. X label. Bir dakika. Şurada hata yapmışız. Set yazmayı unutmuşuz. Bir daha bakalım. Bir yerlerde daha hata yapıyoruz. Font size yazmışız. Font size. Evet, sonunda yaptık. Şimdi arkadaşlar ne yapmış olduk biz? Bir zaman ve bir sıcaklık bloğu tanımlamış olduk ve bu bloğu bir subplot ile beraber 16 boyutunda bir grafikle pilot grafiğinde çizdirdik. Yani bir çizgi grafiğinde çizdirdik. Başlık ataması, X ekseni ve Y ekseni atamalarını yaptık. Arka plandaki çizgilerin de özelliğini belirlemiş olduk ve bunu da beraber tanımladık. Bakın şunu demek istiyorum ben buradaki yapıda 0.3 yapayım. Aradaki bakın silikliği net bir şekilde sizler de göreceksinizdir. 0.7'de kalsın. Biraz daha net olsun. Güzel. Şimdi bu bizim için önemli. Peki başka ne parametreleri var? Yani benim pilot grafiğim bu kadar basit değil tabii ki. Mesela ben bir color atayabilirim arkadaşlar. Mesela kırmızı renkli olsun çizgim. Veya ben gelip daha farklı mesela ne atayabilirim? Mesela line width deyip şöyle mesela 2,5 diyelim arkadaşlar. Kalınlığıyla oynayabilirim grafiğimin arkadaşlar. Bu benim için yine önemli bir nokta. Mesela ben grafikteki her noktanın işte bu kesişim yerlerinin işaretçisi ne atayabilirim arkadaşlar? Bakın bu önemli. Yine bizim kullandığımız yapılardan biri. Nasıl bir işlem yapacağız biz burada? Geldik bir marker ataması gerçekleştiriyorum dedim. Tamam dedi. Atayalım dedi. Nasıl bir marker olacak? Mesela x çarpı işaretli bir marker olacak dedim. Bakın gördüğünüz üzere. Ya da ne kullanabiliriz? Örnek veriyorum. O kullanabiliriz arkadaşlar. Noktalarla buradaki süreci yapabiliriz. Ya da işte burada daha farklı neler var? Yıldız var mesela kullanılan. Yine burada S var arkadaşlar. Square, kare olmasını sağlayan.
Şu var, yukarı üçgen var. Yine çok kullanılıyor arkadaşlar bunlar. Özellikle bu borsa tarafında hani finansal verilerde vesaire karşımıza çıkabiliyor. Ya da V tam tersi üçgenler bizim için kullanılabilir yapılar. Ve son olarak D var mesela arkadaşlar, elmaslar. Güzel. Bunlar benim için oldukça kıymetli sevgili arkadaşlar. Burada başka ek olarak şöyle bir ibareden daha bahsedebilirim. Ben mesela bir MFC ataması yapayım. Buna da diyelim ki blue olsun arkadaşlar. Bakayım bir ne hatası döndü. MFC yazarken MDC yazmışız. MFC. Bakın bu MFC de aslında benim nasıl bir dolgu rengine sahip olmak istediğimi söylüyor. Son olarak bu işaretleyicinin kenar yoğunluğunu da hani ayarlayabiliriz. Mesela 2 diyelim buna. Bakın işaretleyicinin kalınlığı, kenarlık kalınlığını da ayarlayabilmeniz mümkün. Yine burada da alfa atayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın alfa dedim. Örnek veriyorum. 0.6 diyelim alfamıza. Grafiğin silikliğini de belirtebilirsiniz. Tamam mı? Bunlar bizim için oldukça kıymetli. Tabii ben bunlar için sizin adınıza şöyle küçük bir son toparlama yapmış oldum. Şöyle de göstereyim arkadaşlar hepsinin birleşimini. Bakın çalıştıralım burayı bir tekrardan biz. Neden çalışmadı? Neyse önemli değil. Bir hata döndü. Önemli olan zaten buradaki yapıların birleşmesi. Kesik çizgiler oluşturmak için kalınlıklar, marker ataması arkadaşlar, marker size'ım 6 birimlik bir boyut mesela burada. Gelelim örnek veriyorum. Marker size dedim. 6 dedim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. MVC'den bahsettik. MAC'ten yani işaretleyicinin kenarının koyu mavi olmasını sağlayabiliriz. Bu da bir seçenek arkadaşlar. MIV var. Kalınlıktan bahsetmiştik. Şeffaflıktan bahsetmiştik. Label var mesela. Label. Bakın şunu kullanalım. İçeriye parametre olarak virgül diyelim. Şöyle şunu da kullanalım arkadaşlar. Günlük sıcaklık ibaresini.
Evet, temel olarak aslında Plot grafiğinde kullanabileceğiniz yapılar bunlar arkadaşlar. Bir diğer yapı ise aynı Access objesi üzerinde birden fazla plot çalıştırmak olacak. Bir sonraki videoda da birden fazla plot çalıştırmayı, birden fazla çizgi grafiğini çalıştırmayı gösteriyor olacağım arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur anlattığım şeyler. Herhangi bir şekilde aklınızı karıştıran bir nokta olduysa lütfen sormaktan çekinmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.